Ekopolitik'te ikinci bölümde programın başında da söylediğim gibi çiğ köfte dükkanlarını konuşacağız. Çünkü çiğ köfteye bir standart geldi. Buna neden ihtiyaç duyduk? Bunun altını çizelim. Çünkü bugünlerde son belki de bir senedir her yerde hani Ahmet Bey çok iyi para kazandı, ben de bir tane daha açayım cinsinden çoğalan, pıtrak gibi her yerde köşe başlarında açılan çiğ köfte dükkanlarını görüyoruz. Etli, etsiz vesaire, o ayrı bir konu. Ama bunlar ne kadar sağlığa uygun, ne kadar denetleniyor? İşte bu büyük bir soru işaretiydi. Şimdi Türkiye'de bununla ilgili çok ilginç bir gelişme oldu. Bir standart, bir norm oluşturuldu. Bu normu masaya yatıracağız. Çok değerli bir konuğumuz var. Tatlıses Gıda Fabrika Müdürü Elif Attepe bizlerle birlikte. Sayın Attepe, hoş geldiniz efendim.
Hoş bulduk Tekin Bey.
Evet, bu belki de Türkiye'de kimsenin aklına gelmeyen bir meseleydi.
Evet.
Siz dediniz ki hayır, çiğ köftenin standardı olması gerekiyor. Birincisi bu yolculuk nasıl başladı? İkincisi nasıl bir standart oluştu?
Tabii hemen bilgilendirmeye başlayayım. Biz yaklaşık 1,5 sene önce TS ile görüşmelere başladık. Helal sertifikası talebimizle başladı bu görüşmelerimiz.
Hı hı.
O dönemde TS daha yeni yeni sertifika veriyordu. Tabii birçok tüketime hazır üründe olduğu gibi çiğ köftenin de bir standardının, bir kriterinin olmaması o dönemde bizim başvurumuzun askıya alınmasına neden oldu. Tabii biz de hem çiğ köfte sektöründeki firmalar arasında bir öncü olalım, hem de milli yiyeceğimiz olan çiğ köfteyi ile ilgili tüketicinin daha çok bilinçlenmesini sağlayalım diye düşünüp kolları sıvadık açıkçası. Bir kriter taslağı hazırlayıp TSE'ye gönderdik. Yaklaşık 8 aylık bir çalışma sonucunda TSE'nin eklemeleri, çıkartmaları, bizlerin aynı şekilde eklemeleri, çıkartmaları sonucunda Haziran 2012'de çiğ köfte kriteri, etsiz çiğ köfte kriteri yayınlandı TSE tarafından.
Hı hı. Bir şey sorabilir miyim? Biz ne yiyormuşuz?
Tabii ki. Biz içinde bol katkı maddesi olan, içinde su olan, içinde patates olan, hijyenik şartlarda üretilmeyen bir çiğ köfte yiyorduk. Tabii
Aslında halen de yiyoruz. Bu iş normu oturtulması gerekiyor.
hala daha yiyoruz. O anlamda ne kadar kriter oluşturulsa da, bu anlamda yayınlansa da yeterli olmadığını düşünüyoruz. Zaten bu konuda da çalışmalarımız hala da devam ediyor. Bu sefer bakanlık ayağıyla devam ediyor.
Hı hı.
Çünkü ne kadar kriter yayınlansa da bakanlığın kesinlikle geleneksel ürünler tebliğine çiğ köftenin girmesi gerektiğini düşünüyoruz. Çiğ köfte sektörü çok büyük bir sektör olduğundan dolayı ve merdiven altının %70'e dayandığından ötürü de denetimlerin yetersiz oluşu hala da işte o çiğ köftecilerin o sağlıksız koşullarda ürün üreterek halka satışına devam ettiriyor maalesef.
Çok kritik bir konu. Daha doğrusu sağlıklı gıda meselesi çok kritik bir konu ve Türkiye'de çok ihmal ediliyor.
Hı hı. Evet.
Şimdi o zaman Ben hemen vatandaş gözüyle, madem bugün tüketici odaklı bir şey yapıyoruz, vatandaş gözüyle sormak istiyorum. Köşe başında canım istedi de gittim yedim. Ben nereden bileceğim ki onun kriterlere uygun olduğunu? Bu işin vatandaş gözüyle sağlaması nedir?
Anladım. Zaten bizim de işte asıl çalışmamız bu doğrultuda. Yani bakanlığın tebliğlerin arasına soktuğumuz zaman çiğ köfteciler, biraz önce söylediniz ya pıtrak gibi açıldılar diye.
Hı hı.
Çiğ köfteciler o anlamda çok daha detaylı denetlenecekler. Yani sadece bir işletme kayıt belgesi değil, üretimhaneleri denetlenecek, ürünlerin içeriği denetlenecek. Çünkü biliyorsunuz daha önce de bu 5996 sayılı kanunu çıkarttı bakanlık. O anlamda çok fazla analiz yapılmıyordu. Yani ürünsel bazı analizler yapılmıyordu.
Hı hı.
Mikrobiyolojik analizler, işte katkı maddesiyle ilgili analizler yapılmıyordu. Eğer ki tebliğ haline gelirse çiğ köfte ürünün içeriğine bakılabilecek ve bunları biliyorsunuz artık bakanlık teşhir etmeye başladı. Hem hile, tağşiş konusunda hem de ürünün halk sağlığına eğer eksi bir yönü varsa onunla ilgili bilgilendirme yapıyor zaten. Ama tüketiciye seslenmek istiyorum buradan. Kesinlikle işletme kayıt belgesi olmayan, ne olduğunu bilmediğimiz çiğ köfteleri hele ki ucuz diye görerekten çiğ köfteleri tüketmesinler, çocuklarına tükettirmesinler. Çünkü çok önemli riskler içeriyor. Çok yüksek miktarlarda katkı maddesi konuluyor içine. Artı çiğ köfte gerçekten hileye çok açık bir ürün. Yani için bulgurun su kaldırma kapasitesinden yararlanarak içine yüksek oranda su koyabiliyorlar. Yani çiğ köftenin kilo fiyatıyla suyu tüketiciye satabiliyorlar.
Su alıyoruz yani.
Evet, su alıyorsunuz. Evet, su alıp su tüketiyoruz.
Alabiliyoruz daha doğrusu.
Ve ömrünü uzatmak için de içine yoğun oranda katkı maddesi konuluyor ki bu katkı maddelerinin çoğunluğunun kanserojen olduğunu zaten biliyoruz. Dediğim gibi kriterle beraber zaten katkı maddesinin konulması kesinlikle yasaklandı. İşte bir tuz oranı ile ilgili bir sınırlandırma getirildi. Artı en önemlisi de biraz önce söylediğim gibi su oranı sınırlandırıldı. Artık katkı maddesi olmaması gerekiyor çiğ köftenin içinde, suyun belli oranlarda konulması gerekiyor. Su koyan çiğ köfteciler için söylüyorum. Ve kesinlikle hijyen şartlarına daha fazla dikkat etmeleri gerekiyor.
Anladığım kadarıyla siz zaten bu çalışmayı yaparken bir piyasa araştırması da yaptınız.
Kesinlikle.
İnsanlar, yani bizler tüketiciler bunu yediğimizde ne tip rahatsızlıklarla karşı karşıya kalıyoruz? İşte kanserojen madde dediniz, uzun vadede bu tamam.
Kesinlikle. Kesinlikle.
Ama günübirlik sanıyorum rahatsızlıklar da oluşuyor. İnsanlar sağlamasını yapabilir.
Tabii. Tabii ki asıl hijyenik şartlarda üretilmemesinden kaynaklanan rahatsızlıklarla karşılaşılır. Çünkü bakteriyel üremeye çok açık bir ürün çiğ köfte.
Hı hı.
Isıl işlem görmeyen bir ürün. Isıl işlem görmediği için de Soğuk zincirin kırılmadan tüketiciye kadar gitmesi gereken bir ürün. O anlamda zehirlenmelere neden olabildiği gibi dediğim katkı maddesinin yüksek oranda kullanılması da vücutta birikimlere sebebiyet vererek kanserojen etkiye dönüşebiliyor.
Bir de bu sanıyorum bizim <laughs> ihracat olarak da belki hani çok volümlü değil ama ihracat olarak da sembolik ürünlerimizden biri. Yurt dışına giderken hep istenir vesaire.
Evet, yavaş yavaş başladı. Evet.
Orada durum nedir mesela?
Aslında çok fazla talep var. Yurt dışından çok talep var. Özellikle Avrupa ülkelerinden.
Yerinden ihracat değil mi?
Evet.
Orada açılarak.
Evet.
Hı hı.
Fakat hani şu an için Türkiye genelinde ne kadar çok fazla olsa da hala da sektör olarak doyuma ulaşmamış bir sektör çiğ köfte sektörü. Çünkü insanlarımız çok fazla tüketiyorlar. Yaklaşık bir ailenin aylık tüketimi hemen hemen yarım kiloyu bulmuş durumda. Önemli.
Peki sizin şimdi kriter konuşuyorsak biraz daha açalım meseleyi. Daha önce kokoreçin başına geleni biliyoruz.
Evet.
Avrupa Birliği müktesebatı çerçevesinde bizim öyle ya da böyle ama sevdiğimiz bazı ürünler var ve bunları yiyoruz biz.
Hı hı. Evet.
Tabii ki bunlar hijyenik şartlarda olmalı ki bahsettiğiniz kriter, norm da bunun başlıca noktalarından biri.
Hı hı.
Bu konuyla ilgili baktığınızda yaşanan sıkıntı var mı? Yani işte Avrupa Birliği çiğ köfteye de bildiğim kadarıyla zaman zaman atıfta bulunuyor. Etliler hala soru işareti haline geldi.
Hı hı. Şöyle, zaten etli çiğ köfte üretimi 2002 yılında Sağlık Bakanlığı'nca yasaklandı.
Yasaklandı.
Çünkü dediğim gibi mikrobiyal gelişim çok rahat olabiliyor çiğ köftenin içinde. O yüzden etin de muhafazasının ve hani takibinin, izlenebilirlik dediğimiz şeyin çok kolay olmamasından ötürü et tamamen kalktı içinden. O anlamda etsiz çiğ köftenin riski daha az. Ve bakanlık da bu anlamda Avrupa Birliği uyum süreci kapsamında zaten bizim milli yiyeceklerimize yönelmiş durumda.
Hı hı.
Bizim de isteğimiz en kısa sürede çiğ köfte ile ilgili bir tebliğ yayınlansın ve denetimler, özellikle merdiven altı işletmelere karşı olan denetimler yayınlansın ki, yaygınlaştırılsın ki biz milli yiyeceğimizin arkasında bulunabilelim. Onu tanıtabilelim, daha iyi tanınsın Türkiye dışında da.
Merdiven altı meselesine tekrar döneceğim standartla ilgili olarak ama bir konuda fikrinizi almak istiyorum. Şimdi milli yiyeceğimiz, evet bu belli standartlara oturmalı. Bunda hemfikiriz. Aynı şey kokoreç için de geçerli ama Daha özüne bağlı korumamız gerekmiyor mu bunları? Yani geleneksel, tarihi bir hikayeden kaynaklanan bir çiğ köfte geleneği var aslında.
Evet, doğru.
Bunu orijinalini bozmadan da normlara uygun hale getirmek mümkün değil miydi?
Evet, aslında mümkün. Yani etli olarak hani üretilip satışı mümkün. Fakat bakanlık son 3 sene öncesine kadar denetimler konusunda çok yetersiz kaldı, öyle söyleyeyim. Denetleyemediği bir şeyle ilgili de kesip atma yoluna gitti. Yani eğer ki ben hani yeterince denetleyemiyorsam etli çiğ köfte üretilmesin dedi. İşte o anlamda da hani denetimleri sınırlandırdı. Özellikle hani çiğ köftenin etsiz olarak üretilip de hani piyasaya sürülmesi de hani çok fazla değiştirmedi açıkçası. Çünkü baktığınız zaman etliyle etsiz arasında da çok büyük farklılıklar olmadığını göreceksiniz.
Şimdi onu söyleyecektim. <laughs>
Lezzet açısından göreceksiniz. Etsiz olanın daha risksiz ve daha sağlıklı olduğunu söyleyebilirim.
Peki o zaman etli halini denetleyemiyorum. O yüzden et kullanımını vatandaşın sağlığını düşünerek yasakladı. Etsizi de denetleyememişiz ki %70 merdiven altından bahsediyorsunuz.
Kesinlikle. Ama bakanlık dediğim gibi yaklaşık 3-4 yıl öncesinden itibaren güzel çalışıyor. İşte bu 5996 sayılı kanunun çıkartılması, işletmelerin üretim izinlerinin silinmesi, işletmelerin kayıt altına alınmaya başlanması, bu anlamda envanter oluşturulması, hatta ve hatta denetimlerin özel sektöre kaydırılması ile ilgili çalışmalar. Yani bunlar gerçekten güzel gelişmeler. Gıda sektörü için çok önemli gelişmeler. Merdiven altının tamamen önüne geçmeye çalışıyorlar şu anda. Tabii bunu yavaş yavaş yapıyorlar. Ama sonlandırıldığında inşallah çok daha güzel sonuçlarla karşılaşacağız.
Peki ne bekliyor bizi? Şimdi bu kriter sanıyorum bakanlık aşamasını geçecek ve tamamen resmileştikten ve zorunlu hale, tamamen zorunlu hale geldikten sonra o zaman biz köşe başında bu çiğ köftecilerin ne kadarını göreceğiz?
Çoğunluğunu göremeyeceğiz. Çoğunluğunu göremeyeceksiniz çünkü hala da işletme kayıt belgesi almamış. Bu anlamda imalatları, üretimhaneleri standartlara, mevzuatlara uygun olmadan çalışan, kesinlikle izlenebilirlik olgusunu sindirememiş çok fazla firma var. Özellikle çiğ köfte sektöründen bahsediyorum. Hala da maalesef esnaf zihniyetiyle sürdürmeye çalışıyorlar. Ama bunun bu şekilde olmadığını, olamayacağını, halk sağlığı açısından olamayacağını hem bizler destek vereceğiz hem bakanlık bir şekilde anlatacak.
Peki son olarak da şunu sormak istiyorum. Baktığınızda Çiğ köfte tüketiminin aslında, yani bildiğimiz anlamda etsiz çiğ köfte tüketiminin bu kadar patlamasının birkaç nedeni var. Bunlardan birincisi evet her köşe başında olması ve kolay ulaşılabilir olması. İkincisi gerçekten ekonomik olması. Baktığınızda öğle yemeğine gitgide bütçesini daraltan bir vatandaşın bir şekilde karnını doyurabilmesine olanak sağlayan bir şey. Ama o zaman biz daha pratik, evet bu işin standardı olabilir, üretimhanesi denetlenmeli falan. Ama ben vatandaş gözüyle, biz bunu ne dersek diyelim vatandaş gidecek ve yiyecek.
Hı hı. Kesinlikle.
En azından dükkana girdiğinde çok daha pratik bir iki bilgi verin. O ürünü gördüğünde onun nitelikli olup olmadığını veya sağlığa uygun olup olmadığını anlayabilir mi? Ha bunu yemeyeyim, bunu yiyeyim.
Sadece görüntüyle anlayamaz maalesef. Çünkü içine katılan malzemeler, işte içine bir salça katılıyor. Her halükarda bir kırmızı bir ürünle karşılaşacak. O anlamda bu iyidir, bu kötüdür diye değil. Onun yerine marka bazında kendisini bilinçlendirerek gitmeli. Yani bilmediği markayı kesinlikle almamalı. Zaten artık biliyorsunuz işletme kayıt belgesini asma zorunluluğu var.
Hı?
İşletme kayıt belgesine bakmalı, onun var olup olmadığına bakmalı. Olmayanla da çalışmamalı, oradan ürün almamalı. Yani görüntü olarak herhangi bir değişiklik yok. Tadıyla fark edebilir, tadından hissedebilir. İşte çok baharatlı, yani hani baharat oranı yüksek olan, aroması yüksek oranda gelenlerin genellikle bir şeyleri geri plana atmak amaçlı katıldığını biliyoruz. Bu anlamda baharatı çok olan çiğ köftelere yönelmesinler.
Yani çoluğuna çocuğuna yedirmeden önce belki bir denemekte fayda var.
Evet, biraz tatlı, evet kesinlikle, kesinlikle. Özellikle çocuklarına hele ki bilinmeyen çiğ köfteleri, bilinmeyen ürünleri yedirmesinler.
Peki bu iş ne zaman hayata geçer tam anlamıyla, öngörünüz nedir? Yani bu standart tam uygulanır ve biz evet sağlıklı ürünler yiyoruz dediğimiz nokta ne zaman olur sizce aşağı yukarı?
Yaklaşık 6 ile 8 aylık bir süreç arasında olacak diye tahmin ediyoruz. Çünkü şu anda Mevzuat Komisyonu'nda hala da onunla ilgili çalışmalar yapılıyor. Tabii bizler de sektör oyuncuları olarak bu anlamda görüşlerimizi bildiriyoruz, destek oluyoruz. O anlamda hani elimizden gelen her şeyi yapıyoruz. İnşallah çıkacak.
Tatlıses Gıda Fabrika Müdürü Sayın Elif Attepe çok teşekkür ediyorum.